Atlas Üniversitesi eğitim hayatına başlarken de hep bir kaliteyi hedefleyerek başladı ve bunun için bütün o eğitim ortamı, eğitimci ve diğer bütün altyapılarını tamamıyla o kalite anlayışı üzerine odaklandırdı. Tabii ki bir eğitim programının en önemli unsurlarından bir tanesi birçok faktör etkiler ama en önemlisi tabii ki öğretim üyesi kadrosudur. Bir kere burada çok seçici olmak gerekiyor ve alanında gerçekten uzman eğitimci insanları istihdam etmesi gerek. Tabii ki bu da yetmez. Bir kere eğitim ortamı son derece önemli. Yani nedir bu ortam? Dershaneler önemli, özellikle uygulamalı meslekler için olmazsa olmaz koşulumuz mesela laboratuvarlar önemli. Uygulamalı meslekler için yine olmazsa olmaz koşullarımız bir hastane ortamıdır. Çünkü tıp ve e, sağlık bilimlerinin e, meslek üyelerinin mutlaka böyle bir alanda bütün eğitim boyunca bu alandan yararlanması gerekiyor. İşte Atlas Üniversitesi'nin çok önemli ayrıcalığı. Bir kere birçok üniversitede bence çok daha geniş ve olanaklı bir laboratuvara sahip. Hatta bizim en son aldığımız Atlas Glass olarak belirlediğimiz biliyorsunuz kameralı bir gözlüğümüz var ve laboratuvar ortamında mevcut olan öğrencilerimiz o uygulamayı yaparken diğer taraftan öğrencilerimiz yakın bir mekanda ya da uzak bir mekanda bilgisayarlar üzerinde o uygulamayı adeta kendi önlerinde yapılıyormuş gibi görme şansları var. Yani teknolojik anlamda hiçbir fedakarlıktan kaçınmadığını biliyorum Atlas Üniversitesi'nin. Yani biz bugün her bir dersin uygulamasını, pratiğini biz şu andaki laboratuvarlarımızda mevcut olan teknolojiyle bir kere gerçekleştiriyoruz. Yani bunda hiçbir sorun yok. Bunun anlamı ne oluyor? Daha sonra kliniğe çıktığımızda daha hazır bir şekilde çıkıyoruz. Yani öğrencimiz kliniğe çıktığı zaman birçok şeyi aslında beceri olarak deneyimlemiş bir şekilde çıkıyor. Klinik ortamı ne? Bir, bir Atlas Üniversitesi'nin sahip olduğu bir araştırma uygulama merkezi yani hastane gerçekten birçok farklı bilim alanına sahip. Yani öğrencimiz burada aldığı o mesleki derslerinin tamamının becerilerini o hastanede hemen hemen hepsini görme şansına sahip olacak. Bilgi ve beceri anlamı. Çünkü beceri de çok önemli. Yani her hastanın uygulaması birbirinden farklı. Eğer o uygulamayı orada göremediği zaman mezuniyet sonrası çok sıkıntı yaşayacak. Dolayısıyla o gelişmiş yapı içerisinde çok çeşitli hastaları görebilecek, çok çeşitli sağlık teknolojisiyle karşı karşıya kalacak ve onları kullanma becerisine sahip olabilecek.